Bugün bunu yapmıyorsanız yarın işe aldıklarında sizi kesin bu işi onlar kendi dükkanlarında yapın diye size para verecektir. Bence sıfır sermayeyle bu kadar mümkün bir iş modeli varken bunu kaçırmamanız gerekiyor. 8. madde, sadece ben ürünü istedim, sattı, satmadı, ne oldu? Sadece başlamak yetmez. Bunun akabinde devamında getirmeniz gerekiyor. Yani ne demeye çalışıyorum? Ben bir tane ürün istedim, satmadı. eBay Dropshipping'de para yok. Ya arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Size tüm kalbimle söylüyorum. Ben yıllardan beri bu kanalda video çekiyorum. Yani arka tarafta bu kadar eBay'de satış yapmasam ben nasıl bir şekilde kendimi döndüreceğim? Biraz da bunu düşünmek lazım. Ben başardım diye herkes başaracak diye de bir söz konusu değil ama anlatmaya çalıştığım şey şu arkadaşlar. Dropshipping sisteminde inanılmaz derecede büyük bir açık var. Daha bunu insanlar bilmiyor. Şimdi siz benim YouTube kanalları izlediğiniz için biliyorsunuz ama arka tarafta milyonlarca insan daha dropshipping'in ne olduğunu bilmiyor. Ve bunlar sizin potansiyel müşteriniz. Bunu şöyle düşünün. %90'lık bir dilim hiçbir şeyden haberi yok. %10'luk dilimde satıcı. Ve bu satıcılar siz, biz, yani diğerleri, biz %90'lık kısmı ürünler sanki bizde varmış gibi satıyoruz. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz onların internetten satın almak istediği ve internetin her gün büyüdüğü bu platformda ürünler sadece varmış gibi koymaya devam ediyoruz. Ben bir tane ürün istedim, eBay Dropshipping'de para yok. Arkadaşlar internette para kazanacağınız binlerce video izleyin. On binlerce video izleyin, yine bu videoya geri geleceksiniz. Size bunu temenni ederim. Niye? Shopify'da dropshipping yapılabilir mi? Ben yapıyorum. Ya, ama arka tarafta günlük 100 poundluk en aşağı reklam çıkacaksınız. Amazon'da dropshipping ya da FBA yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama arka tarafta 1,5 ay paranızın geri gelmesini bekleyeceksiniz. Etsy'de aynı şekilde. eBay'de ve diğer platformların hepsini saymayacağım. Walmart'tır, şudur budur. Ama eBay'de 3 gün sonra hesabınıza paranız düşüyor. Bu kadar hızlı bir cash flow veren başka bir internet sitesi yok. Kendi internet siteniz değilse WordPress üzerinden, Stripe'dan almıyorsunuz. O yüzden sevgili arkadaşlar, o bile bazen gecikme yapacaktır yeni açılan hesaplarda. Ve eBay'de sıfır sermayeyle ürünleriniz tüm dünya görebiliyor. Ve eBay sizin adınıza alıp ürünü tüm dünyayı da satıyor. Böyle bir fırsat ve iş imkanı varken arkadaşlar kesinlikle bunu değerlendirin. Gidin bir kere denedim ben eBay'de para yok diyeyim demeyin. Arkadaşlar satış yapana kadar bırakmayın. Satış yaptıktan sonra sizin kendi tercihinizdir. Ta ki satana kadar bırakmayın. Çünkü bu domino taşı gibidir. Domino taşı bir seferde devrilmez ama bir devrildi mi arkası arkasına gelir ve sabah bir kalkarsınız her gün binlerce poundluk satış olmuştur. Kanala bakın. Benim her ay düzenli olarak 80 bin 100 bin pound'un üzerinde eBay dükkanlarımda ve yönettiğim dükkanlarda yaptığım satışlara bakın. Yani inanmayan bu kadar kolay mı diye. Hayır, kolay demiyorum. Sadece demeye çalıştığım şey, ben her gün yeni stratejiler deniyorum. Siz de her gün kendinizi geliştirecek ve kendinizi öğretecek eğitimler, seminerler, videolar izleyin ve en önemlisi harekete geçin. Ve 9. ve son arkadaşlar, bence her şeyden önce ne eBay ne Amazon'u ne şuyu buyu arkadaşlar, bizim buradaki amacımız kendi hayallerimiz için dünyayı dolaşıp istediğimiz